Herkese merhaba. Bugün hepimizin az çok bildiğini düşündüğü ama aslında buzdağının görünmeyen yüzü olan bir konuya, inmeye çok daha yakından bakacağız. Yani o yaygın bilgilerin biraz ötesine geçip inmenin pek konuşulmayan yüzünü ve iyileşme sürecindeki o inanılmaz potansiyeli birlikte keşfedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şöyle bir durup düşününce aklınıza gelen ilk resim ne oluyor? Muhtemelen o acil durumları anlatan meşhur belirtiler, ani gelişen olaylar canlanıyor gözünüzde, değil mi? Evet, tabii ki bu belirtiler çok çok önemli ve bunları bilmek gerçekten de hayat kurtarıyor. Ama acaba inme her zaman böyle bağıra çağıra mı gelir? Bazen çok daha farklı, çok daha sinsi sinyallerle kapıyı çalabilir. İşte asıl hikayede tam bu noktada, o gözden kaçan detaylarda başlıyor. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden konuya dalalım. İlk durağımız inmenin sıkça gözden kaçırılan o gizli işaretleri ve beynin farklı bölgelerini vurduğunda nasıl bambaşka kimliklere büründüğü. Şimdi buradaki en ilginç nokta ne biliyor musunuz? Bu belirtilerin hiçbiri tek başına ben inme geçiriyorum diye bağırmıyor. Düşünsenize, ani bir bulantı, bir türlü geçmeyen bir hıçkırık ya da genel bir yorgunluk hali. Bunları o kadar kolay başka şeylere yorabiliriz ki. Ve özellikle kadınlarda daha sık görüldüğü için bu alışılmadık belirtileri tanımak gerçekten hayati bir fark yaratabilir. İnmenin beynin tam olarak neresinde olduğu, kelimenin tam anlamıyla her şeyi değiştiriyor. Mesela beyin sapı inmesi, bilinciniz tamamen açıkken sizi kendi bedeninizin içine hapseden o korkutucu kilitli kalma sendromuna yol açabiliyor. Öte yandaysa beyincik inmesi var. Kolda, bacakta en ufak bir güçsüzlük yok ama kişi şiddetli baş dönmesi ve denge kaybından ayakta duramıyor. İşte bu da tanıyı inanılmaz zorlaştırabiliyor. Peki, hasar oluştuktan sonra ne oluyor? Her şey bitti mi yani? Kesinlikle hayır. Şimdi gelelim hikayenin en umut verici, en büyüleyici kısmına. Beynin kendi kendini onarma gücünün ardındaki o harika bilimsel sürece, yani nöroplastisiteye. Nöroplastisite dediğimiz şey beynin kendini adeta yeniden kablolaması, yeniden programlaması. Bakın, hasar gören beyin hücreleri ölüyor. Maalesef geri gelmiyorlar ama sağlam kalan komşu hücreler var ya, onlar sanki bir araya gelip tamam o iş artık bizde diyor ve hasarlı bölgenin görevini üstlenmek için aralarında yepyeni yollar, yepyeni bağlantılar kuruyorlar. Tıpkı bildiğiniz ana yol bir anda kapandığında navigasyonun size daha önce hiç kullanmadığınız ara sokaklardan yeni bir rota çizmesi gibi. İnanılmaz değil mi? Tabii bu yeniden programlama süreci bir sprint değil, bir maraton ve farklı etapları var. İlk haftalarda vücut o ilk şoku atlatırken asıl sihir ilk üç ila altı ay arasında yaşanıyor. İşte biz bu döneme altın dönem diyoruz. Çünkü bu dönemde beyin yeni bağlantılar kurmaya en açık ve en hevesli olduğu zaman. Rehabilitasyonun etkisi de bu yüzden zirveye çıkıyor. Ama en önemlisi şu, altı aydan sonra iyileşme yavaşlasa bile doğru çaba ve kararlılıkla ilerleme asla ama asla durmaz. Tamam, beynin bu inanılmaz yeniden yapılanma yeteneğini anladık. Peki biz bu potansiyeli nasıl harekete geçirebiliriz? İşte şimdi de bu gücü açığa çıkaran modern terapi yöntemlerine bakalım.
Şimdi bu terapi ilk başta kulağa biraz acımasız gelebilir, farkındayım ama mantığı o kadar güçlü ki. Sağlam olan kolu bir süreliğine devre dışı bırakarak beyni tembelliğe alışmış olan etkilenmiş kolu kullanmaya mecbur bırakıyoruz. İşte bu zorunlu kullanım beynin o bölge için yeni sinir yolları inşa etmesini doğrudan ateşleyen en etkili yöntemlerden biri.
Ve tabii ki bu yeniden programlama sürecinde teknoloji de inanılmaz bir müttefik. Robotik kollar bir insanın asla başaramayacağı kadar hassas ve yorulmak bilmeyen tekrarlarla beyni eğitirken, sanal gerçeklik o sıkıcı egzersizleri eğlenceli, motive edici oyunlara dönüştürüyor. Bu da hastanın tedaviye olan isteğini ve katılımını müthiş artırıyor. Elbette iyileşme demek sadece kolu bacağı hareket ettirmek demek değil. Hayatla yeniden bağ kurabilmek için konuşma terapisi ve en temel ihtiyaçlarımızdan biri olan güvenle yemek yiyebilmek için yutma terapisi. Bunlar da rehabilitasyonun kesinlikle olmazsa olmaz parçaları. Şimdiye kadar iyileşme potansiyelinden, modern tedavilerden bahsettik. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma, genellikle pek konuşulmayan ama hem hastaların hem de ailelerinin hayatını derinden etkileyen o görünmez zorluklara biraz daha yakından bakma zamanı. Ekranda gördüğünüz bu rakam üçte bir. Bu inmenin en acımasız ve gizli yüzlerinden biri. İnme sonrası hayatta kalan her üç kişiden biri o zorlu fiziksel mücadelenin yanında bir de inme sonrası depresyonla savaşmak zorunda kalıyor. Ve bu durum iyileşme sürecinin önündeki en büyük engellerden biri haline gelebiliyor.
Ama hepsi bu kadar da değil. Depresyonun yanı sıra beynin duygusal fren merkezinin hasar görmesiyle ortada hiçbir neden yokken duruma hiç uymayan ani gülme veya ağlama krizleri yaşanabiliyor. Ya da beynin damarlarındaki hasar, vasküler demans dediğimiz hafıza, dikkat, planlama gibi zihinsel yeteneklerde ciddi sorunlara yol açabiliyor.
Bir de ağrı meselesi var ki bu da çok yaygın bir durum. Ama burada da iki bambaşka kaynaktan bahsediyoruz. Biri sorunun doğrudan beyinden kaynaklandığı, tedavisi çok zor, yanıcı, batıcı bir sinir ağrısı. Diğeri ise daha mekanik bir problem, felçli koldaki kasların zayıflamasıyla omuz ekleminin dengesini kaybetmesinden kaynaklanan omuz ağrısı.
Spastisite. Bunu etkilenen kol veya bacaktaki kasların sanki freni kilitlenmiş bir araba gibi aşırı derecede kasılı kalması olarak düşünebilirsiniz. Bu kilitlenme hali hem hareketi engelliyor hem de ciddi ağrıya neden oluyor. Neyse ki burada da çaresiz değiliz. Fizik tedavi ve botoks enjeksiyonları gibi yöntemlerle bu durum oldukça başarılı bir şekilde yönetilebiliyor.
Peki, tüm bu zorlu süreçler yaşandı, atlatıldı diyelim, her şey bitti mi? Hayır. Şimdi aslında en güçlendirici, en önemli bölüme geliyoruz. İkinci bir inmeyi önlemek için neler yapılabilir?
İkinci bir inmeyi önlemenin ilk ve en önemli kuralı, birincisinin neden olduğunu tam olarak anlamaktır. Çünkü suçlu her zaman bildiğimiz o klasik risk faktörleri olmayabilir. Bazen özellikle genç hastalarda damar duvarında bir yırtık olması ya da kadasil gibi nadir genetik hastalıklarda işin içinde olabiliyor. Bu da bize konunun ne kadar çok katmanlı olduğunu bir kez daha gösteriyor. İşte tam da bu yüzden geçirilen inmenin türü önleme stratejisini kökten değiştiriyor. Burası çok kritik. Eğer inme bir pıhtı atması sonucu olduysa hedefimiz yeni pıhtıları engellemek için ömür boyu kan sulandırıcı kullanmak. Ama eğer inme bir kanama sonucu olduysa amaç tam tersi. Kan basıncını çok sıkı kontrol altında tutarak o hassas damar duvarını yeni bir kanamadan korumak. Peki ya riskin kaynağı boynundaki şah damarında biriken tehlikeli plaklarsa? İşte o zaman cerrahi seçenekler devreye giriyor. Önümüzde iki ana yol var. Ya açık bir ameliyatla bu plaklar bir cerrah tarafından kazınarak temizlenir ya da daha az zahmetli bir yöntemle damarın içine bir stent yerleştirilerek kan akışının yolu tekrar güvenli hale getirilir. Yani aslında bütün bu anlattıklarımızı özetleyecek olursak her şey bu cümlede saklı. İnme ile mücadelede üç tane çok güçlü silahımız var. Bilgi, hız ve sabır. Belirtileri tanımak yani bilgi hayat kurtarır. Zaman kaybetmemek yani hız beyin hasarını sınırlar. Ve iyileşme sürecindeki sabır ve kararlılık da kaybedildiğini sandığınız hayatı size geri kazandırır.
Artık biliyorsunuz, inme sadece yüzde bir kayma ya da kolda bir uyuşukluk demek değil. Bazen ani bir baş dönmesi, bazen de geçmeyen bir hıçkırık olabilir. Peki artık bu bilgiyle donanmış bir şekilde o kritik anda çevrenizdeki biri için harekete geçmeye hazır mısınız? Bu soru üzerine biraz düşünmek belki bir gün birinin hayatını kurtarmanızı sağlayabilir.